Herkese merhaba, Kültür İşlerine hoş geldiniz. Biz Reyyan'la çocuk edebiyatını konuşmaya devam ediyoruz. Ve bugün biraz etkileşim odaklı eğitime dair konuşalım istedik. Buna ebeveyn, akran, eğitmen gibi farklı paydaşların da dahil edildiği ve etkileşime hedef alan eğitimin çok önemli olduğunu ve buna dair işte temayülleri biraz daha detaylandırmak için bir araya geldik. Ama her şeyden önce şunu sormak istiyorum. Çünkü her konuşma kavramları tanımlamadan başlandığında biraz havada kaldığı için öncelikle bu ifadeden ne anlamalıyız?
Etkileşim ifadesi.
Evet, etkileşim odaklı eğitim çocuk yayıncılığında ne demektir mesela?
Etkileşim aslında karşılıklı olarak birbirinden bir şeyler alabilme diye tanımlayabiliriz. Yani iletişimden birazcık daha farklı. Çünkü siz işte örnek veriyorum akran, iki akran da birbirinden bir şeyler edinebiliyor. İşte ebeveynle çocuksa o da birbirinden bir şeyler edinebiliyor. Aslında etki edebilme, etki alabilmenin karşılıklı olanı evet, diyebiliriz etkileşime.
Hı hı.
Etkileşim bu dünyada, modern dünyada her alanda önemli. Ama çocuk yayıncılığında çocukların içinde olduğu her şeyde daha da önemli. Çünkü böyle biraz nakış gibi bir şey ya çocuk. Ne işlerseniz, nasıl işlerseniz, nasıl bir çevrede büyürse, nelerle muhatap olursa o çocuğun gençliği, yetişkinliği o şekilde ilerliyor. Aslında burada ebeveynle ya da daha böyle nitelikli içerikle etkileşim içerisinde olması bizim o çocuğu yetişkinliğe hazırlamamız için gerekli.
Bir de sanki bunun altında şey de yatıyor, yani direkt vermek değil, e, onda uyandıracağı etkiyi de merak etmek ve onun da katkıda bulunmasını bekleme hali var gibi.
Tabii. Tabii ki. Mesela bir soru sorduğunuzda ya da çocuk size bir soru sorduğunda sorunun cevabını yüzde doksan biliyorsunuzdur zaten. İşte yaşınız gereği, yaşadıklarınız gereği. Fakat bunun bile cevabını tam anlamıyla vermeyip birazcık onu da konuşturmak, birazcık onun merakını körüklemek, ona keşfettirmek bir şeyleri birazcık.
Evet.
Bu beraber karşılıklı yapabileceği bir şey çocukla ebeveynin, eğitmenin diye düşünüyorum.
Peki bunun e, yollarını biraz merak ediyorum. Daha somutlaştırmak gerekirse. Biliyorum ki bazı etkinlikler düzenleniyor o hikayeye dair. E, biraz bunları açalım. Çünkü bir hikaye okunuyor ama sonra o hikayeden işte bir eğitimci bir etkinlik düzenlemek istiyor öğrencileriyle.
Hı hı.
Ya da e, çocuk atölyeleri yapılıyor. Belki o hikayenin sonunu kendileri yazıyorlar. Dolayısıyla çocuk artık tüketenden e, üreten pozisyonuna geçmiş oluyor. Ya da o hikayede geçen bir şeyi kendi yapmayı deneyimliyor. İşte seramik ve çömlek üzerine bir hikayesi. Belki bunun üzerine bir atölyede kendi saksısını e, yapıyor çocuk. Gibi gibi aslında çok fazla katman var bunun gidip geliştirilebileceği. Mesela neler yaptınız? Bunlarla alakalı örnekler varsa onlar üzerinden konuşabiliriz.
Ee, tabii. Ya biz her kitapla alakalı zaten böyle fix bir yazar çizer atölyesi yapmaya gayret ediyoruz. O şunun için. Bir çocuğu bir yazarla bir araya getirebilmek.
Hı hı.
Bir çizerle bir araya getirebilmek için. Aslında şunu göstermek için. Çocuk gördüğünde bu kitabı birisi yazmış. İşte yazan kişi karşımda. Ona soru sorabilirim.
Hı hı.
Yani etten kemiğe dönüşen bir şey oluyor onun için. Soyut bir şey somutlaşıyor.
Ama sadece imza günü de değil.
Tabii tabii imza günü olarak değil.
Evet.
Yani bayağı böyle etkileşim içine girdikleri, soru sordukları, cevap aldıkları e, ya da çizer karşısına geldiğinde de şaşırıyor.
Evet.
Bunu mu çizdiniz, şunu mu çizdiniz vesaire gibi sorular da e, sorabiliyor. Burada bizim ilk amacımız aslında onlara bir yine pencere açmak.
Hı hı.
Eğer bir ilgisi varsa, eğer bir merakı varsa bu insanlara sorarak bu merakını giderebilir diyoruz.
Evet.
Ya da bir yeteneği varsa ben de yapabilirim, ben de bir şeyler üretebilirim dedirtebiliriz çocuğa diyoruz. Bu birinci fazı aslında yazarla çizerle bir araya getirmek. İkinci mesele, kitaplarla neden çocukları bir araya getirmeye çalışıyoruz kitap içindeki hikayelerle. Şimdi o içerisindeki hikayeler hep şöyle üretiliyor. Çocuğun işte duygusal, bilişsel, işte görsel e, gelişimine destek olması için üretiliyor bu işler. E şimdi çocukla onu bir araya getirince daha da fazla destek oluyorsunuz. O alanlarda daha da onu ileriye doğru götürme imkanınız oluyor. E bunun yanına tabii siz yaratıcı okuma diye bir kavram var. Çok fazla yapan var bu işi. Çok da güzel yapanlar var. Orada da soru soruyorsunuz. Yani farkındalık kazandırmak. Hiç bakmadığım bir meseleye bu açıdan nasıl bakabilirim aslında gösteriyorsunuz. Çocuklar daha böyle sade, basit düşündükleri için hatta bizi bile fayda edecek sorular soruyorlar bazen. Bazı, o yüzden etkileşim diyorum. Bazı atölyelerden çıktıktan sonra biz çok şey öğrenerek çıkıyoruz. Diyoruz ki ya evet bak işte bu demekmiş demek, bunu hissettirmiş vesaire diye söyleyebiliyoruz. Böyle bir atölye meselesi var. Bir de sizin bu atölyeler markalarla da işbirliği kurmanızı sağlıyor. Yani bir marka var, çocuklarla ilgili bir içerik yapmak istiyor. yirmi üç Nisan olabilir, bir karne şenliği olabilir.
Evet.
İşte kendi kurumsal yöneticilerinin çocukları için bir şey yapmak istiyor olabilir. Şimdi gidip işte bir yerde eğlenmek vesaire yerine kitap okumayı, kitapla ilgili bir şeyi tercih etmeleri bizim için çok güzel şeyler bunlar. Biz de oralara gidip elimizden ne geliyorsa, ne kadar faydalı olabiliyorsak onun peşinden koşuyoruz aslında.
Burada şey de çok önemli. Özellikle eğitimciler çok önem veriyorlar e, bu kitapların sınıf içi etkinliklere dahil edilmesine.
Hı hı.
Hani oradaki derslerden kalan vakitlerde veya tamamen dersin içine eklemlenecek şekilde eğlence unsurunu destekleyen ve hayal gücünü besleyen hikayeleri özel zemin açıyorlar.
Tabii.
E, onlara dair mesela ben şöyle örnekler görmüştüm uluslararası işlerde. Bazı kitaplarda başında veya sonunda eğitimciler için hazırlanmış kitler var. İşte bu kitabı nasıl kullanabilirsiniz?
Hı hı.
Herhangi bir okurun dışında bir eğitimci ondan maksimum verimi nasıl alabilir öğrencileriyle diye. Buna dair işler e, yapmak hedefi var mı Fibula'nın?
Evet, şimdi o atölye etkinlik kısmını birazcık biz kendimiz gerçekleştiriyoruz ama bir yerden sonra oraya dönüşeceğine eminim. Çünkü kitabı alıyorsunuz, zaten belirli bir meblağ ödüyorsunuz. E, bununla ilgili herkes de çok ilgili bu arada, yani muhteşem bir ilgi var bu işlere. Yani okumasını yapayım bunun, yaratıcı sorular sorayım, farkındalık oluşturayım. Hele ki çocuklarla bir aradaysanız zaten bu neslin çocuklarına yetmek de kolay bir şey değil. Bunları zaten yapmanız lazım. Bir süre sonra bu yaygınlaşacaktır. Hepimiz kitaplarımızın başına böyle bir eğitici direktif gibi böyle şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz vesaire gibi.
Evet.
Bizim şimdi mesela önümüzdeki aylarda çıkaracağımız bir kitabın sonunda böyle bir rehber gibi bir şeyimiz var.
Hı hı.
Direkt çocuk işte çocuğa hitap eden bir rehber, ona diyoruz. Sen de yapabilirsin gibi bir şey söylüyoruz.
Evet.
Daha da yaygınlaşacaktır bu eğitici eğitim kiti. Yaygınlaşması da lazım. Çünkü şimdi ben İstanbul'da Üsküdar'da bir yayın eviyim.
Hı hı.
Kitabım ama her yerde satın alınabiliyor. Ben her yere yazarımı, çizerimi ya da eğiticiyi götüremiyorum. Atölye eğitmenini götüremiyorum. E neden mahrum olunsun? Onlar da yapsınlar. Onlar da bundan faydalansınlar. Bazen öyle şeyler oluyor. Mesela yazıyorlar bize, işte şu sınıftayız, şöyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Ne, ne yapalım? Biz onlara güzelce yazıyoruz.
Hı hı.
Şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Öneri de verdiğimiz oluyor yani.
Evet. Bazen şey örneklerini de görüyoruz aslında. Kitabın kendisinde, yani materyal anlamda bir etkileşim sunuluyor. İşte nedir? Farklı duyulara hitap etme gibi. Çocuk dokunuyor oradan, işte eğer baharla ilgili bir kitapsa o klasik müzikler dinliyor, o temaya uygun vesaire, kuş seslerini dinliyor veya dokunup işte farklı kumaşları bile keşfedebiliyor.
Hı hı. Tabii.
İşte Afrika'da böyle bir tekstil kullanılır falan vesaire.
Hı hı.
Bunlar çok kıymetli işler olmakla birlikte, çok da albenisi olmakla birlikte işin e, tabii ticari boyutunu düşündüğümüzde belki de yayın evlerinin hani çok e, girmek istemedikleri bir alan olabilir.
Hı hı.
E, ama çok da ciddi e, ve zengin içeriklerin üretildiği bir saha bu da.
Hı hı.
Ya da işte daha küçük yaş gruplarının dokunarak zaten e, ünsiyet kurması için başlamış bir fikir de olabilir. Buna dair senin gördüğün güzel örnekler var mı?
Ya bunu çok güzel Türkiye'de de yapan çok güzel yayıncılar var. Bu önemli bir şey. Yani çocuğun dokunması.
Hı hı.
Aslında beş duyu organına hitap etmek meselesi. Gerçekten çocuklar için çok geliştirici oluyor bu. Zaten çok net anlıyorsunuz yani. Bu gibi işte işlere dokunmuş, bunlarla oynamış çocukla Yaş olarak aynı olan çocuk ama oynamamışsa, etmemişse çok farklı oluyor onun gelişimi.
Hı hı.
E çünkü önemli bir şey, tanımak önemli bir şey.
Belki böyle eserlerin şey yönünde de olumlu katkısı vardır. Ee, işte görme engelli bir çocuk da başka türlü yoldan o kitaptan besleniyor vesaire.
Çok güzel olur. Çok çok güzel olur. Ya gelişecek bu arada.
Tabii.
E şimdi mesela karekod meselesi girdi sisteme.
Evet.
Karekodlar okutuluyor, o kitap sesli bir şekilde oraya yüklenilmiş zaten. Ya da bir şarkısı, biz de mesela Elma Ağacı'nın Hikayesi kitabımıza yazarı çok güzel bir şarkı yaptı.
Evet.
Biz de onu YouTube'a koyduk karekodla gidilsin vesaire diye. Daha da gelişecek. Farklı işte pop-up kitaplar, lift flap'ler var.
Evet.
Hepsi daha da gelişecek. Önemli olan şey aslında hani hep konuştuğumuz, dört bölümdür de konuştuğumuz, biz hem mesele olarak, hem tarz olarak, hem tavır olarak bunların hepsini kendi kültürel dünyamıza nasıl aktaracağız?
Evet.
Bu meselesi. Hepsi olur yoksa yani üretilir. Şimdi bir tane yakından tanıdığımız bir yayın evi var. Kendisi bu gibi işte böyle dokunsal vesaire şeyler üretiyor. Bunun için ciddi emek veriyor mesela, çevresinde istihdam ediyor insanlar falan. Biraz çabalamamız gerekiyor. Hepsi olur yani.
Çünkü hani hep konuştuk ya, çocuktaki o tefekkür dünyası halihazırda zaten olan o dünyayı beslemek üzerine işler yapma gayretindeyiz. İşte bu Mimar Sinan konulu bir anlatıysa bir şehir nasıl kurulur? İnsanlığın hizmetine ne gibi eserler sunulur ve yüzyıllarca onlar hayatta kalır? Bunu anlatmak var. Bir de işte kitabın sonunda belki bir maket tasarımını çocuğun yapmasını beklemek var vesaire.
Tabii. Harika. Ya bizim Mimar Sinan kitabı ile ilgili ilk başta niyet ettiğimiz maketle birlikte o işi yapmaktı. Fakat üretimi o kadar zorlaştı ki bir de bizim ilk kitaplarımız, belki hani şimdi yine cesaret edebileceğimiz şeyler ama ilk kitapta yani piyasa sizi kabul edecek mi, etmeyecek mi, kitabı sevecek, sevmeyecek.
Evet işte.
Şöyle düşünsene sen, senin önüne bir Mimar Sinan kitabı gelmiş, şehri anlatıyor ve kapağı kapandığında bir maket şehir kuruyorsun. Yani o, unutur musunuz o şehri? Unutmazsınız. Zaten amacımız bu. Unutmaması, hatırlaması, sağlamlaşması o fikrin, işte neyse o anın, o hayalin, o merakın sağlamlaşması. Bunu taşımaya çalışıyoruz.
Buradan aslında şeyi de merak ediyorum. İşte çocuğun unutmaması, ünsiyet kurması, hikayelerde temsiliyetin artması da çok önemli bu arada. Hep konuşulan konudur akademide de. Karakterlerin çeşitliliği meselesi var. Göçmen karakterin bir yan rolde değil de baş e, karakter olarak yer alması. Veya e, işte çok daha başka şekillerde o edebi karakterlerin günlük hayata sirayet etmesi mevzusu var. İşte bunu uluslararası örneklerde çok rahatlıkla gözlemliyoruz. İşte Paddington ayısının de bankı var ve insanlar sırf onu görmek için e, o istasyona gidebiliyorlar veya bunun üzerine yürüyüş rotaları düzenleniyor.
Evet.
Bir kültür öğesi olarak çok güçlü bir şekilde yer buluyor kendine. Ya da işte akıl ve ruh sağlığı merkezlerinde çok ciddi şekilde konuşulan bir kitap haline dönüşüyor. Charlie Mackesy'nin daha önceki bölümlerde bahsettiğimiz Çocuk, Köstebek, Tilki ve At kitabı e, gibi gibi çok fazla örneği var.
Hı hı.
Yani şehir, mekan ve karakter birleşmesinin ve edebiyatın canlanması gibi görüyorum aslında ben bunları.
Hı hı.
E, Buna dair de bizde o kadar çok güzel işler yapılabilir ki yani bazen şöyle şehre o gözle baktığım zaman e, ufak ufak alanlarda bile e, üretilecek hikayenin çok ciddi yerlere gelebileceğini hissetmek bile çok heyecanlandırıyor.
Hı hı. Evet.
İşte Hezarfen örneği var. Galata Kulesi üzerinden ne hikayeler yaratılıp o işte onun üzerine kültür, turizm alanında belki neler neler üretilebilir.
Evet.
Kurgu çok güçlü bir etken bu tarz e, işlerin tanıtımını yapmada. E, ama bilmiyorum, sanki biraz böyle daha bütüncül, multidisipliner düşünmek gerekiyor. Edebiyatı hani sadece o sayfalar içinde bırakmak değil, işte Tanpınar'ın eserlerindeki e, musikinin canlanıp işte liste haline gelmesi, onu takip ederek orada geçen, hikayede geçen mekanları benim gidip bir rota olarak takip etmem vesaire.
Hı hı.
Bunlar çok kıymetli şeyler ya da bir müze kurulması o kitaptan esinlenen.
Hı hı.
Şehir, mekan ve bunlarla kurulan ünsiyet noktasında edebiyat karakterlerinin rolünü artırma hakkında sen neler söylemek istersin?
Şimdi önce temsil meselesiyle ilgili birkaç şey söyleyeyim.
Evet.
İlk bahsettiğim temsil meselesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, sadece yurt dışından aldığımız ve bastığımız kitaplarda değil, biz yerli üretim kitaplarımızda çok dikkat ediyoruz buna. Ne demek temsil meselesi? Ee, örneğin ben şimdi yaşlılık çalıştığım için birazcık gözüm yaşlılık meselesine de yaşlılara da gidiyor kitaplarda, işte çocuk kitaplarında. Örneğin yaşlılar sürekli böyle bir hasta, yalnız, demans, Alzheimer, gitti gidecek böyle e, şey yapılıyor, resmediliyor çoğunlukla. Yani tabii ki e, farklıları var. E, fakat biz kitaplarda özellikle böyle şehirle ilgili bir kitapsa, genel bir toplum görüyorsak hep yaşlıları aktif yaşlanmış bir şekilde çizeriz. Yani yürüyen yaşlı, bisiklete binen yaşlı.
Hı hı.
Çünkü artık onun da normalleşmesi lazım. Yani ilerleyen yaşam süresinden dolayı. Ya da engelli bir çocuk, ya tekerlekli sandalyesi var. Normalde hele ki bizim çocukluğumuzda düşündüğünde böyle yaklaşma gibi tavırlar vardı bu çocuklara karşı. Şimdi şimdi hani zihinleri daha açık anne babalar sayesinde bu çocuklar sokaklara çıkabildi. Otizmli çocuklar keza öyle, engelli çocuklar öyle, işte ama işitme engelli çocuklar da böyle. Şimdi biz muhakkak sınıf içerisine tekerlekli sandalye de koyuyoruz. Şimdi biraz sonra göçmen de koyacağız. Bu çünkü Türkiye'nin de gerçeği, toplumun gerçeğini okumak zorundayız.
Yani bir çocuk aa diye parmağıyla göstermemeli artık. Bunlara normallik gelmesi lazım. Bu temsil açısından, toplumu temsil etmesi açısından, bunu görmesi açısından önemli. Ya da işte yaptığımız bir tane kitap vardı. Gece Boyunca diye bir kitap.
Evet.
E, yurt dışından aldığımız. İşte geceleri çalışan insanları anlatıyor. E burada kadınlar da var, erkekler de var. Bu da önemli bir şey. Çocuk buna da, bunu da görecek. Bu da normal bir şey. Annesi işte doktorsa ya da işte fabrika işçisi ise gidebilir, çalışabilir. Bu emekle ilgili bir şey diye bunu da anlayacak.
Hı hı.
Bu temsille ilgili kısmı. Eğer rol model meselesi ise o tamamen apayrı bir şey. Ki bence çocuk yayıncılığında rol model de üretmemiz lazım. Çocuk kendini ona yakın hissetmesi lazım yani. Bu başka bir şey. Bir de e, edebi eserlerdeki karakterlerin sokağa yansıması. Muazzam bir fikir. Yani o çocuk o kitabın içerisinde biz şimdi bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz ya, bir şey göstermeye çalışıyoruz falan. Ay alacak, sokakta da var, şehirde de var, hayatında da var o. E bu çok güzel bir şey. Tabii bunun hani işte Paddington örneği, işte Harry Potter örneği, bunların hepsi Sherlock Holmes örneği, biraz da ticari boyutları. Evet, eyvallah. Ama bir yandan da edebi eserlerle de ilişkilendirmiş oluyorlar çocukları böylelikle.
Evet.
Şimdi bizde yetişkin edebiyatında böyle şeyler var, işte rotalar, musiki, işte müzeler vesaire var. Eminim çocuk edebiyatında da böyle işler artacaktır, yaygınlaşacaktır. E, çünkü hep aynı şey işte, ne kadar etkileşim içeriğine girerse, bir araya gelirse o meseleyle, konuyla çocuk o kadar çabuk öğrenme yaşayacaktır.
Hı hı. Hikaye o denli içinde katmerlenmiş olacak ve akılda kalıcılığı olacak.
E tabii o da hayal kuracak, o da yeni bir şey üretecek, farklı farklı şeyler.
Evet. Ee, eskiden belki bu kadar farklı araçlar yoktu ama hala böyle hoş bir tat bırakan çok fazla aslında eserle aşina olduğumuzu hatırlıyorum. Ve bu da çok kıymetli. Bu kadar bu araçlar, kanallar genişledikçe bu çağın çocukları da acaba hatırlamaları daha mı kolay olacak diye düşündürüyor beni. E, çünkü çok fazla şeye maruz kalıyorlar. Ama mutlaka onlarda iz bırakan anlatılar e, olacaktır diye de umuyoruz açıkçası.
Öyle, ben bu çağın çocuklarına gerçekten zehir gibi buluyorum. Yani her şeyi, kategorizasyonları çok iyi, algılamaları çok iyi, e, soruları çok iyi, kurdukları hayal. Çünkü neden biliyor musun? Bu çocuklara bu neslin anne babaları izin veriyor. Yani onlar için hata yapmak da yapılabilir bir şey. Eğer tabii ki hani bu şu demek değil, hata yapıp kendisine ve çevresindeki bir şeye zarar vermesinden bahsetmiyorum. Minik yani hatalar işte kendi kendine bir şeyi tecrübe etmesine de izin veriyor. Bu önemli bir şey.
Dinlemeye izin veriyor. İşte e, konuşmasına izin veriyor. Bunların hepsi şimdi bizim, bizim de değil de bizden bir önceki kuşağın hep yakındığı şeylerdir işte.
Hı hı.
Hiç şöyle konuşmadık, böyle yapmadık, biz dinlenmedik, etmedik. Hani bunun tabii ki sınırları vardır. Yani yetiştirenler, çocuk yetiştirenler bunu bilecektir e, sınırının ne olduğunu. Ama bu çocuklar çok güzel dünyayı okuyabiliyorlar bence. Çok da güzel şeyler olacak yani. Nesil güzel geliyor bana kalırsa.
Okuduğum bir yazıda şöyle diyordu, yani hep edebi çevrelerde sorgulanır ya, iyi eseri kim belirler, kriterleri nedir vesaire. Çünkü çocukların ilgisi çok farklı. Ama eğer bir çocuk o kitabı bitirdikten sonra bağrına basıyorsa mesela, defalarca okuyorsa, e, aileyi bazen bıktıracak kadar, ama yine edebi çevrelerde tartışılabilir iyi kriteri, edebi kriterler ama e, çocuğa ulaşacaksa o eser gerçekten e, bir şeyi doğru yapmış olarak addediliyor.
Evet. Yani bu önemli bir şey. Bir de şu, yani çocuklar tabii bize fotoğraflar atılıyor, anne babalar işte kitaba sarılmış bir şekilde işte bizim kitabımızın içinde geçen bir dörtlü şarkı haline getirmiş çocuk kendi kendine söylüyor, onun ses kaydını gönderiyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu çok muhteşem bir şey ama biz Fibula olarak çocukları böyle çocuk gibi değil, küçük insanlar olarak görüyoruz aslında. Yani o küçük bir insan. Sadece boyu biraz kısa. İşte sadece yaşı birazcık bizden küçük. Ama bakıyorsa o da bakıyor. Görüyorsa o da görüyor. Duyuyorsa o da duyuyor. Hissediyorsa o da hissediyor. Ve hepsini gerçek manada, fiziki manada da seviyesine inerek hepsiyle e, tanışıyoruz, muhabbet ediyoruz, muhatap kabul ediyoruz onları. O yüzden bizim için böyle çocuklar işte ay tatlış, minnoş falan hiç olmadı. Hep böyle isimleriyle hitap ettiğimiz, yanımıza oturttuğumuz, sohbet ettiğimiz, işte kitaplarımızla ilgili konuştuğumuz birer bireyler oldu.
Evet.
Bu da işte çocuğa da etkisi oluyor bunun, ebeveyne de etkisi oluyor, sizin kendinize bile etkisi oluyor bunun. Tamam işte ben böyle davranmalıyım çünkü o da bir fikri olan birisi yani diyorsunuz.
Çocuk edebiyatının birçok alanını konuşmaya çalıştık ama tabii ki konuşmadıklarımız konuştuklarımızdan çok daha fazla, böyle tadımlık gibi oldu bizim için.
Tabii ki, tabii ki.
E, Ama keyif aldık. Niyetimiz bizi dinleyen arkadaşlarımızın da zihninde yeni açılımlara vesile olması. Ve de tabii ki bunu söylememiz lazım. Fibula ve Kültür İşleri'nin Instagram hesabını takip ederek yorumlarıyla bu serinin gelişmesine katkıda bulunurlarsa çok seviniriz açıkçası. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim.
Reyyan.
Yani çok güzel bir sohbet dizisi oldu. Böyle güzel güzel muhabbet ettiğimiz böyle bir hani sohbet dilimi oldu. Ben aslında şöyle bitirmek istiyorum. Kültür İşlerine tabii çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şey yapmak aklımızda hep var olan ama bir türlü hani hadi yapalım deyince yapılan şeyler bunlar. Podcast çekelim, hadi çekelim dediler.
Evet.
E, çekmiş olduk, güzel oldu. Hepsine çok teşekkür ederim. E, bir de şu, biz en başta birinci kısımda konuştuk ya, işte hayal etmek, soru sormak, merak etmek, çocuk kalmak. Biz aslında bunu marka kimliği gibi yaptık, motto yaptık. Bunları hem çocuklara söylüyoruz, hem yetişkinlere söylüyoruz, yaşıtlarımıza, büyüklerimize, işte bizden daha büyüklere de söylüyoruz. Bu hayal kurmak meselesini, işte merak etmek meselesini, soru sormak meselesini hep içimizde tuttuğumuz bir ömrümüz olmasını diliyorum. Buradan tüm dinleyicilerimize de çok çok teşekkür ederim dinledikleri için. Hoşça kalın diyorum ben.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.